Evet çocuklar, bugün cümle çubuklarımız var. Herkes bir tane sesli. Tamam, bize yüksek sesle okuma yapacak. Al bakalım Hikmet. Üzeyir al canım. Muhammed. Evet. Seç bir tane Çağla. Fadime, bu da sana kaldı. Evet. Hikmet'ten başlayalım. Oku bakalım Hikmet bize.
E L L L E E L.
Güzel. Çevir arkasını. Bir de arkada var cümle.
Berlin. B P Pırasa Y.
B mı? Ha, P. Güzel. Oku bakalım Üzeyir.
O kan O N bir.
O ne? Soru işareti canım. Bir değil. Evet. Oku bakalım.
Şule. Şule D B S Kam
B. Tam mı?
Kom Şu Al Al Sa.
Kon.